Bir adamın evine kaçışını.
Bak bu da mesela sosyal medyanın gücüdür. Sosyal medyada çok ciddi tepki verildi.
Ya bak kardeşim ama ya tamam biz ne zaman kaybettik bütün bu hislerimizi?
Hazal Kaya başlattı bunu. Dil altı getirdi.
Evde bir kadın, iki çocuk annesi bir kadın, kocasının 18 yaşında kuma getirdiği kadın için yanımda şu an diyor ya. İki yüzlü maskemizi çıkartalım, net bakalım olaylara. Bakalım. Bunlar efendim Türkiye'nin gerçeği. Hayır, bunlar bizim gerçeğimiz. Türkiye'nin gerçeği değil.
Hani ben bir totem motem bilmem ne falan bir şey görmüyorum. Ben orada hayvan kafaları görüyorum. Ancak yarışma format olarak benim içime çok fazla sinmedi. Neden? 4 tane jüri üyesi yan yana sürekli şaşırıyorlar. Sürekli acaba o mu, acaba bu mu diyorlar. Ve bir grup sesi değiştirilmiş, mekanik hale getirilmiş, kulağa da çok da hoş gelmeyen gösteri izliyoruz. Dolayısıyla bu format benim çok fazla hoşuma gitmedi. Yani ben orada atıyorum <clears throat> Derya Baykal'ı izledim. Ümit Kara'nın bölümünü izledim ki zaten Ümit'i gördüğüm anda Ümit'in katıldığını bilmiyorum. Gerçekten de sözleşme hakikaten şeymiş, konuşma yasakları falan varmış. Ya arabada çekim alanına giderken cep telefonuyla bile konuşamıyorlarmış. Ümit'ten de öğrendim bunu. Sadece şöyle bir döndüm baktım programa. Bizimki çıktı. Aa dedim anne bu Ümit dedim. Hadi be dedi. Ümit Ümit o dedim. Onun o bu şey istiposu bir sesi vardır ya, tanırım ya bir kilometreden biliyorsun. Ondan sonra ve dahi Ümit çıktı. Ama hani <clears throat> neticesi çok ötede bir yarışma. Her bölümde bir grup sembolü dinliyorsun, animeyi dinliyorsun. Beni çok fazla beslemedi açıkçası. Çocuk programı desen değil.
Kaç tane burç var? 12 tane burç.
Daha güzel. 12 tane burç var.
12 burcun simgeleri neler?
Tamam ha. Yani.
Yani hayatımızda aslan yok, geyik yok, tavşan yok, fil yok, bilmem ne yok. Yok yani. Sadece burada giyilen kılık kıyafetlerden kaynaklı sembolize edilmiş tipler mi var?
Bu sebeple kaldırılması kötü.
Yani tamam, o da içerik olarak da kötülüğü reytinge yansır.
<clears throat> Ama içerik olarak gerçekten bir saçmaydı yani.
Bu da kanal yönetiminin problemi. Yani anladın mı? Kanal yönetiminin problemi. O zaman döneyim. Yani gündüz Türkiye'nin neredeyse %60, %77'nin, 70'inin kadın programı adı altında bu memleketin en rezil, en aşağılık, en kifayetsiz aile yapılarını seyrediyorlar. Buna niye kimse dur demiyor? Daha 2 gün önce Esra Erol'da engelli yeğenine tecavüz edip onu hamile bırakan bir dayı hikayesi vardı.
Dayıyı izledik. Doğru.
Buyurun.
Doğru.
Buyurun.
Tamam yani televizyonculuk bu bir reality. 18 yaşında bir genç kızın bir adamın evine kaçışını.
Bak bu da mesela sosyal medyanın gücüdür. Sosyal medyada çok ciddi tepki verildi.
Ya bak kardeşim ama ya tamam da saçma.
Hazal Kaya başlattı bunu.
Yani saçma. Kadın karşısına 18 yaşında bir kız çocuğunu alıp diyor ki kızım aklını başına al. Ya bu adam evli. Bak karısı seni evin içinde barındırmış. Adam seni alıp çatıda saklamış. Bu adam adam olsa seni orada saklamaz diyor. Efendim sen daha önce de kadın konusunda niye parmak sallamadın? Ya 18 yaşında bir kız çocuğunun içine düştüğü durumu görmezden gelip ona akıl veren bir yayıncıyı, bir televizyoncuyu, bir anneyi yerden yere vuruyorsunuz. Ne yapsaydı yani? Puh, hadi git buradan stüdyodan mı deseydi? Bunu mu bekliyoruz?
Ama yayına çıkmak istememesi.
Ya ne çıkmak istememiş? Stüdyoya kadar gelmiş kadın.
Ama Tayyar bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi orada da şimdi bir şey, bak bir dakika.
Yapmayın Allah aşkına. Evden telefona bağlanıp konuşan, ertesi günü stüdyoya gel denince gelen, stüdyoda oturup bu kadınla konuşan biri çıkmak istemedi.
Canının içi.
Ayrıca niye çıkmak istemedi? 16-17 yaşında bir kız çocuğu çıkmak istemeyebilir. 18 yaşında hukuk önünde reşit birinin yüzünü niye gösterdiniz demek büyük saçmalık. Kimseyi o stüdyoya zorla sokmuyorlar.
Ya koca koca kazık adamlar, koca koca insanlar yeri geliyor kafasına kese kağıdı geçirip çıkıyordu televizyon programlarına.
Ya böyle bir durum var mı ya?
Yapma Allah aşkına.
Ya adamın karısı diyor ki kadın şu an yanımda. Ya biz ne zaman bozulduk? Biz ne zaman kaybettik bütün bu hislerimizi?
Dil altı getir.
Evde bir kadın, iki çocuk annesi bir kadın, kocasının 18 yaşında kuma getirdiği kadın için yanımda şu an diyor ya. 2 ay önce de bir tanesi dedi ki o bana abla diyor dedi, ev işlerini paylaştık, beraber yaşıyoruz dedi. Yani geyikler, atlar problem oldu, bunlar olmadı mı? O engelli yeğenini hamile bırakan dayı problem olmadı da bu mu problem oldu?
Esra, bunların da eli kulağında zaten. Eli kulağında.
Ya yapmayın Allah. Ya ne olur şu iki yüzlü maskemizi çıkartalım, net bakalım olaylara. Bakalım. Bunlar efendim Türkiye'nin gerçeği. Hayır, bunlar bizim gerçeğimiz. Türkiye'nin gerçeği değil. Türkiye böyle yaşamıyor. Bu insan gerçeği. Avrupa'da da var bunlar. Sadece bizde olmuyor. Avrupa'da da oluyor böyle şeyler. Orada da var. İki eşlilik var, aile içinde ensest var. Bu durumlar orada da var. Biz burada yaşadığımız, buradaki gazeteleri okuduğumuz için bundan haberdarız. Avrupa'da da bunların ağababası var.
Sence peki bu programların, bak bu çok ortada olduğum için söylüyorum. Gerçekten art niyetli, seni gaza getirmek için söylediğim bir cümle değil bu. Çok ortadayım bu programlarla alakalı. Maskeye de döneceğim birazdan. Bu ve benzer rezilliklerin, rezillik, ön plana çıkartılması ve işlenmesi konuyu meşrulaştırıyor mu? Yoksa ne kadar iğrenç ve rezil bir durumlar yaşanabildiğini göstererek biraz insanları frenliyor mu?
Şahsi yaşantımdan örnek vermiyorum. Ama yeni nesil gençlerin evlilik ve aile kurumuna sıfır inançları var. Sırf bu meselelerden dolayı.
Sırf bu meselelerden dolayı.
Hani biraz olsun bile kadının sesini yükseltmesi, itiraz etmesi, televizyona çıkıp hakkını aramaya çalışması, bilmem nesi falan filan.
Hiçbiri artık hangi kadının itirazından bahsediyoruz ya? Kadın kuması yanımda diye telefonla bağlanıp konuşuyor.
Hayır, genel bahsediyorum ya.
Ya işte bir grubu içindeki bulunduğu duruma isyan ediyor. Bir grubu da içindeki bulunduğu durumu kabul etmiş oturuyor bunu. Yani bak ne diyorum sana, yeni nesil gençlik, Z kuşağı diye adlandırdığımız, geleceğe tahsis edecek dediğimiz gençlerin hiçbiri evlenmek istemiyor. Aileye, evliliğe olan inançları sıfır çocukların. Bunları seyrede seyrede. Kadınlar diyor ki elbet benim de başıma gelecek. Adam diyor ki ya ne olacak diyor, o da öteki de diyor. Öteki daha baştan diyor ki ben çapkın bir adamım diyor. Ben diyor onu yaparım diyor daha baştan. Yani baştan peşin hükümlü her şey.
Peki bu rezillikleri görüp görüp kendi korunaklı aile yapılarını oluşturmayı hiç düşünmezler mi sence?
Yani bunu başarabilen insanlar da var tabii ki. Kurdukları aileye, aile yaşantısına sahip çıkan. Ama bu böyle televizyonda seyredilince olmuyor. Bunun temelinin oluşturulması lazım.
Çünkü bunlar bir de var yani abi, bunlar kurgu da değil. Gerçekten bunlar var.
Var.
Ve bir yandan da deşifre olması, insanların haddini, hakkını, hukukunu bilmesi ya da ceza alması bir yandan da hoşuma da gidiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Çöp tenekesinin kapağını açık bırakırsan etrafa gül kokusu gelmez. Pislik kokusu gelir. Çöpü karıştırırsan daha da pisliği gelir. Anladın mı? Yerde pislik görüp üstüne basıp devam edersen pisliği daha da ileriye taşırsın. Bunlar pislik.
O zaman bu programların devam etmesi,
Bunlar pislik. Yani televizyon realityciliği var. Yani reality televizyonda bir alıcı bulur kendisine. Ama bu bir reality değil. Ya bunlar da bu toplumun gerçeği diyerek bu kadar göze sokamayız bunları.
yani o zaman bu konuların işlenmesi, bu programların devam ediyor olması, çöplük, pislik, pisliğin kurcalanması, kokunun daha fazla yayılması, doğru mu?
Yani bu bambaşka bir. Bunlar televizyon programlarının konuları olmakla sadece televizyonu ve televizyoncuyu kurtarır. O günü kurtarır. Vah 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 seyrederiz. Yarın Ayşe gider, Fatma gelir. Bu sefer de Fatma'nın hikayesini üzülür. Kimse Ayşe'nin hikayesi ne oldu diye merak etmez. Ne oldu? Kızı aldılar, getirdiler, ağladı, millet ortalığa kalktı. Esra'ya küfür kafir gittiler. Kadın döndü adamın yanına. Kız gitti adamın yanına yine. O kadar. Ne oldu? Esra'ya o kadar edilen küfür, Esra'ya yapılan o kadar hakaret, o kadar ünlü tayfanın dıt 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 yazması ne oldu? Gitseler de kızı geri çevirselerdi ya. Aklın başında olsana Hazal Kaya oturup internetten Esra Erol'a laf yetiştireceğine Hazal Kaya sorumlu bir anne olarak bassaydı o stüdyoyu, deseydi ki kızım sen manyak mısın? Sen ne yapıyorsun ya? Buradan yazmak kolay. Burada bir şey değil ki. Bak buradayız. İstersen gel. 40 tane adama yazalım buradan. Ne yapacak ki? Bekara karı boşamak kolay. Mesele orada. Kadın bastı gitti bak adamın yanına. İçinde bulunduğu duruma bakmadı. Kadın evli, adam evli, çocuk var. Hiç kimse bunu bakmadı. Gitti kadın orada.
Peki maske konusunda yine
Ya maske konusunda söyleyeyim, bu bir televizyon realitesi. Beğenirse seyirci izler, beğenmezse kanal yönetimi para verdiği için yarın öbür gün bunu kaldırır. Al günün ver günün meselesi bu. Yani O Ses Türkiye bir yarışma formatı, Popstar başka bir yarışma programı, öteki bilmem ne. Bakarsan yani burada kostümler bir şeyi sembolize edemez. Orada sembolize adı altında dediğimiz şeyler zaten var, söylüyorum sana.
ya o çok saçma bir şey. Gerçekten saçma.
Ya bak ya ben günlerce aylarca şu kolyemi anlatamadım ya. Adam bana diyor ki o diyor İsrail bayrağı değil mi?
<laughs>
Ne diyeyim? Yani sen ne olduğunu bilmiyorsan ben diyorum ki bu, bana diyor ki o mudur? Yani biz böyleyiz ne yazık ki. Dediğim gibi anlama sıkıntısı var.
Şimdi senden alıştım, ben de tesbih takıyorum ya, bana da durmadan şeyi soruyorlar. Niye boynunuzda tesbih takıyorsunuz?
Niye ben de takıyorum? Tesbih kolye benim de var biliyorsun.
Ha işte senden zaten bu huy geçti bana.
Benim de var tesbih kolyelerim. Takıyorum ben de zamanla.
Çok hoşuma gidiyor. Çünkü hoşuma gidiyor bu kadar. <laughs> Ya çünkü hoşuma gidiyor. Yani o sembolize olayı evet çok yanlış bana göre. Yani ama tüm bunları söylerken de bir izleyici olarak
Şuna bakarım ama. Bu programın temeli ve içi izleyen seyirciyi rahatsız ediyorsa o zaman yönetim de der ki biz burada bir hata yapıyoruz.
<clears throat> ben izlerken çok sıkıldım.
Tamam.
Bak reytingler ne gösteriyor, ne yapıyor, çok fazla o sıralamaya bakmadım.
Çok da parlak, çok da parlak değil.
Ha, ama ben izlerken çok sıkıldım.
Ama dediğim gibi bu kanalın meselesi.
Ben çünkü şeyi severim abi. Bak program başladı. Hani bir anlatabiliyor muyum? Giriş, gelişme, sonuç. Ben her hafta 10 tane şeyi <laughs> hayvanatül mahlukatı izliyorum. Sesleri tuhaf, animevari, değiştirilmiş vesaire.
Hepsi birbirinden değerli isimler ama mesela jüri bana elektriği vermedi.
Çok. Ha.
Mesela ben de jüriye takıldığım için seyretmedim. Alamadım o enerjiyi.
Sürekli dizi oyuncuları. Şimdi dizi oyuncularının çok fazla böyle isimleri hafızamızda Erkan Kolçak Köstendil vesaire falan filan, Ezgi Molaları falan muaf tutarak söylüyorum.
Alamadım o enerjiyi.
Kendi dünyalarında gubidik gubidik isimler üzerinden tahminler yapıyorlar. Anca onlarla birlikteyken şöyle açıyorum, bakıyorum bu kimdi diye şöyle bir yapıyorum. Ha diyorum tamam okey, bu insanı şey yapmışlar. O kadar çok ya dizi oyuncuları genelde, yanlış mıyım Tayyar abi bilmiyorum ya sen düzelt. Girdikleri rolde, dizide vesaire o pozisyonlarıyla, o karakterleriyle popülerler. Mete taşları ilerledikçe ilerledikçe beynimize işleniyor.
Müzik yarışmalarında, içeriği müzik olan yarışmalarda masada mutlaka o sektöre ilişkin bir imza atacak adam olmalı.
Hı hı.
Öyle bir oturmalı o masada. Hatta iki tane oturmalı.
İşte Metin Özülkü orada hani eğitiyor onların koçları. Hani burada tahmin yapıyorlar ama yaptıkları tahmin de bir yere gitmiyor ki.
Tamam. Ya diyorum ben orijinal formatını biliyorum.
Hani bir şey çıkmıyor.
Bak bazı şeyler orada tutuyor. Orada tutuyor bazı şeyler. Burada olmuyor. Yani çok mesela oralarda çok büyük reytingler yapmış. Oralarda dedim ya yayınlandığı ülkelerde çok büyük reytingler yapmış dizileri birebir çevirdiler burada. Olmadı. En uzunu 4 bölüm.